Genellikle kozmosa ait anlık fotoğraflar görürüz, bilirsin. Geçmişte donmuş bir an, sakin, değişmez bir kartpostal gibi.
Evet.
Ama bugün bize sağladığın kaynaklarla çok farklı bir şeye tanıklık edeceğiz. Sanki bir film izleyeceğiz, hem de bir aksiyon filmi.
Hı hı.
Gökbilimcilerin devasa bir kara deliği tam o patlama anında, yani gerçek zamanlı olarak yakaladığı o ana gideceğiz.
Evet, çok heyecan verici.
Elimizdeki notlar bizden 134 milyon ışık yılı uzaktaki NGC 3783 galaksisinin merkezindeki süper kütleli bir kara delikten bahsediyor.
Hı hı.
Bu sadece bir keşif haberi değil, aynı zamanda kara deliklerin nasıl çalıştığına dair bildiğimiz bazı temel kuralları da sorgulatan bir olay.
Kesinlikle.
Bu incelemedeki görevimiz de şu olacak, bu kozmik olayın neden bizim kendi güneşimizdeki patlamalara benzetildiğini ve bunun bütün galaksilerin kaderi için ne anlama geldiğini anlamak. Öyleyse hadi bu konuyu bir masaya yatıralım.
Kesinlikle. Ve bu filmin en büyüleyici yanı bence senaryoyu kimin yazdığını keşfetmemiz. Yani yıllardır biz bu tür madde çıkışlarının senaryosunu radyasyon basıncına bağlıyorduk.
Evet, o klasik teori.
Aynen o klasik teori. Yani olay şuydu, kara deliğe düşen madde o kadar çok ısınıyor ki inanılmaz parlak bir ışık yani radyasyon yayıyor.
Tamam.
Bu ışığın basıncı da tıpkı rüzgarın bir yelkeni itmesi gibi gazın bir kısmını uzaya geri itiyor. Çok zarif, çok mantıklı bir teoriydi. Pek çok gözlemi de açıklıyordu aslında.
Hı hı.
Ancak bize ilettiğin bu kaynaklar perdenin arkasında çok daha şiddetli, çok daha ani ve şaşırtıcı derecede tanıdık bir güç olduğunu gösteriyor. Manyetizma.
Manyetizma.
Evet, bu kara delik davranışları hakkındaki temel modelimizi değiştirebilecek adeta senaryoyu yeniden yazan bir gelişme.
Peki, o zaman başlayalım. Yönetmenin koltuğuna oturalım ve bu sahneyi bir tekrar oynatalım. Tam olarak ne gözlemlediler? Kaynaklarında NGC 3783 galaksisinden bahsediliyor ve merkezindeki kara delikten. Anladığım kadarıyla bu kara delik etrafındaki maddeyi uzaya geri püskürtmüş. Ama püskürtmek kelimesi bile belki yetersiz kalıyor.
Kesinlikle yetersiz kalır. Yani buradaki rakamlar gerçekten akıl almaz.
Öyle mi?
Evet, kaynaklar ışık hızının yaklaşık %20'si gibi bir hızdan bahsediyor.
%20 mi?
%20. Bu sayıyı bir an için sindirelim istersen. Işık saniyede 300 bin kilometre yol alıyor.
Evet.
%20'si saniyede tam 60 bin kilometre demek.
Bir saniye, 60 bin kilometre bu Bu benim aklımın almadığı bir hız.
İnanılmaz.
Yani dünyanın etrafını bir saniyede 1,5 kez dönebilecek bir hızdan bahsediyoruz.
Aynen öyle.
Oradan kopan bir gaz bulutu, göz açıp kapayıncaya kadar güneş sisteminin bir ucundan diğerine gidebilir. Bu inanılmaz bir enerji.
İşte bu hız, bu olayı devrim niteliğinde yapan en kritik detay.
Neden?
Çünkü bu, maddenin oradan nazikçe itilmediğini, adeta bir topun namlusundan fırlar gibi fırlatıldığını gösteriyor.
Ha, anladım.
Hani daha önce bahsettiğim o radyasyon basıncı modeli var ya, o daha çok sürekli ve istikrarlı bir itme kuvveti öngörüyordu. Bir tür kozmik esinti gibi.
Yumuşak bir itiş.
Aynen, yumuşak bir itiş. Ama bu gözlem bir esinti değil, ani ve şiddetli bir patlamanın kanıtı. Aradaki fark bir yelkenliyle bir savaş topu arasındaki fark gibi.
Çok iyi benzetme.
İşte bu yüzden bu olay çok önemli. Çünkü bize sürecin doğasının sandığımızdan çok daha şiddetli ve anlık olduğunu söylüyor. O eski zarif teori bu gözlemi açıklamaya yetmiyor.
İşte burası benim için gerçekten ilginçleşiyor. Madem sebep radyasyonun o nazik itişi değil, o zaman bu devasa topu ateşleyen barut ne? Bu akıl almaz enerjinin kaynağı ne? Kaynaklar manyetik yeniden bağlanma diye bir kavramdan bahsediyor.
Evet.
Bu terim güneşten, güneş patlamalarından çok tanıdık geliyor. Bu iki olay arasında bir bağlantı mı var yani?
Tam olarak o.
Bir kara delikle bir yıldızın aynı fiziksel kurala göre hareket ettiğini mi söylüyoruz yani? Bu biraz tuhaf değil mi?
Tuhaf ama kesinlikle doğru. Analoji tam olarak bu ve bu keşfin en şiirsel yanı da bu belki de.
Nasıl yani?
Şöyle düşünelim, Güneşin yüzeyindeki manyetik alan çizgileri birbirine dolanmış, gerilmiş dev lastik bantlar gibidir.
Tamam.
Bu bantlar o kadar çok gerilir ve dolaşır ki bir noktada tak diye kopar ve aniden daha basit bir konfigürasyonda yeniden birleşirler.
Hı hı.
İşte o kopma ve yeniden birleşme anında sıkışmış olan o muazzam enerji patlayarak dışarı salınır. Biz de bunu güneş patlaması olarak görürüz.
Evet.
İşte bize sağladığın kaynaklara göre Hollanda Uzay Araştırmaları Enstitüsü SRON liderliğindeki ekibin XRISM teleskobuyla 10 gün boyunca kesintisiz olarak izlediği şey tam olarak bu sürecin bir kara delik etrafında bizim hayal bile edemeyeceğimiz bir ölçekte gerçekleşmesiydi.
10 gün boyunca kesintisiz izlemek. Bir saniye, buna bir an takılmak istiyorum. Çünkü genellikle teleskop zamanı inanılmaz derecede kısıtlıdır. Yani gökbilimciler en iyi teleskoplarda birkaç saatlik gözlem yapabilmek için bile aylarca beklerler.
Yıllarca, evet.
Bir teleskobu 10 gün boyunca tek bir noktaya kilitlemek, bu olayın ne kadar önemli görüldüğünü de gösteriyor.
Kesinlikle.
Yani dünyanın en iyi konser salonunu 10 gün boyunca tek bir müzisyene ayırmak gibi bir şey. Büyük bir beklenti olmalı.
Çok doğru bir nokta ve bu projenin ciddiyetini gösteriyor. Hatta kaynakların Bu 10 günlük gözlem içinde özellikle 3 gün süren büyük bir patlamayı vurguladığını görüyoruz.
3 günlük bir patlama mı?
Evet, 3 gün sürmüş. Gözlem süresince X ışınlarında sürekli dalgalanmalar kaydedilmiş ama bu 3 günlük olay filmin ana aksiyon sahnesiymiş gibi duruyor.
Vay canına, ama daha da etkileyicisi şu. Araştırmacılar bu madde akışının kaynağını, yani bu patlamanın motor odasını kara delikten yaklaşık 50 kara delik yarıçapı uzaklıktaki bir bölgeye kadar takip edebilmişler.
Bu nasıl mümkün oluyor?
Bu, olayı sadece görmek değil, kaynağını da tespit etmek demek. Manyetik alanların tam olarak nerede dolaşıp koptuğunu ve bu muazzam enerjiyi nereden saldığını neredeyse tam olarak belirlemişler. Yani mekanizmayı sadece teorize etmiyorlar.
Hayır, hayır. Adeta suçüstü yakalıyorlar.
Peki, bu suçüstü anının sonuçları ne? Yani bir kara deliğin süper güçlü bir yıldız gibi davrandığını kanıtladık diyelim. Sonuçta bizden milyonlarca ışık yılı uzakta bir olay bu. Bu bizim için, evrene dair anlayışımız için neyi değiştirir?
İşte bu, konunun galaksi evrimiyle, yani hepimizin içinde yaşadığı Samanyolu gibi galaksilerin nasıl doğup büyüdüğüyle ilgili olan en can alıcı kısmı.
Hı hı.
Uzun bir süre kara delikleri sadece madde yutan, etraflarındaki her şeyi yok eden kozmik canavarlar olarak düşündük.
Evet, o imaj var.
Ama artık biliyoruz ki onlar aynı zamanda bulundukları galaksiyi aktif olarak şekillendiren kozmik motorlardır. Bu madde fışkırmaları, yani bilimsel adıyla geri besleme.
Feedback, evet.
Aynen, feedback. Galaksinin gaz yapısını değiştirir, bazen yeni yıldızların oluşumunu tetikler, bazen de tam tersine etraftaki gazı dağıtarak yıldız oluşumunu tamamen engeller. Kısacası galaksinin kaderini belirleyen en önemli aktörlerden biridirler.
Anladım. Yani bir nevi galaksinin termostatı gibi bir işlevleri var. Eğer ortam çok ısınırsa, yani çok fazla yeni yıldız oluşmaya başlarsa, kara delik bu gazı püskürterek ortamı soğutuyor ve yıldız fabrikasını bir süreliğine kapatıyor. Doğru mu anlıyorum?
Bu harika bir benzetme. Ve senin benzetmen üzerinden gidecek olursak, şimdiye kadar termostatın odayı yavaş yavaş ısıtıp soğuttuğunu düşünüyorduk. Yani radyasyon basıncının yarattığı o sürekli esintiyle.
Tamam.
Ama bu yeni keşif bize diyor ki, hayır, bu termostat öyle çalışmıyor. Bunun yerine oda çok ısındığında termostat bir patlamayla fırını ateşliyor, ortalığı bir anda cehenneme çeviriyor ve sonra tekrar susuyor.
Ani ve şiddetli bir müdahale yani.
Çok ani ve çok şiddetli. Bu, galaksilerin parlaklık değişimlerinin, kozmik jetlerin, yani o kutuplardan fışkıran devasa plazma akımlarının oluşumunun ardındaki temel gücün bu ani manyetik patlamalar olabileceği anlamına geliyor.
Yani belki de galaksiler sürekli bir esintiyle değil de...
Ara sıra yaşanan dev fırtınalarla şekilleniyordur.
Kara deliklerin galaksilerini nasıl beslediğini veya aç bıraktığını yeniden düşünmemiz gerekiyor.
Bu çok çarpıcı bir fikir. Yani aslında biz başka galaksilere baktığımızda, mesela Andromeda'ya, onların bugünkü şekillerinde, yıldız popülasyonlarında farkında olmadan bu görünmez manyetik fırtınaların milyonlarca yıl önceki sonuçlarını izliyor olabilir miyiz? Adeta bıraktığı izleri.
Tam olarak öyle. Tam olarak öyle. Bu çok önemli bir soruyu gündeme getiriyor ve kaynakların da altını çizdiği nokta bu. Acaba daha kaç galakside bu görünmez mekanizma aktif olarak işliyor ve o galaksilerin kaderini sessizce şekillendiriyor? Belki de evrenin en güçlü heykeltıraşlarından biri, bugüne kadar büyük ölçüde göz ardı ettiğimiz bu manyetik fırtınalardır.
Peki bir saniye, bu kadar net veriden ve motor odasını görmekten bahsettin. Bu nasıl mümkün oldu? Yani bu kadar anlık bir olayı bir fırtınanın ortasında milyonlarca ışık yılı ötedeki motor odasına kadar girip neler olduğunu görmek, tek bir teleskopla bu imkansız gibi geliyor.
İmkansız, evet.
Okyanusun öbür yakasındaki bir arabanın motor sesinden markasını anlamaya çalışmak gibi bir şey.
Çok iyi bir benzetme. Ve bu çok kritik bir nokta, bu keşfin modern bilimdeki yerini tam olarak burası gösteriyor. Bu tek bir gözün başarısı değil, bir göz ordusunun, bir teleskop senfonisinin eseri.
Bir ordu mu?
Resmen bir ordu. Bu 7 farklı teleskobun eş zamanlı çalışmasıyla mümkün oldu. Kaynakların listelediği isimler gerçekten etkileyici. XRISM, XMM Newton, NuSTAR, Hubble, Chandra, Swift ve NICER. Her biri bu kozmik olayın farklı bir yönünü, elektromanyetik spektrumun farklı bir rengini gördü.
Bir orkestra gibi yani. Peki o zaman bu orkestrada kim hangi enstrümanı çaldı? Yani Hubble'ın gördüğüyle ana teleskop olan XRISM'in gördüğü arasındaki fark neydi? Hepsi aynı şeye bakıp farklı ne görebilir ki?
Harika bir soru. Şöyle düşünelim. XRISM yumuşak X ışınlarına odaklandı. Yani patlamanın termal imzasına, o inanılmaz sıcak gazın çığlığına. Orkestranın baş kemancısı oydu diyelim.
Tamam, ana melodi ondan geldi.
Aynen ama tek başına bir keman senfoniyi yaratmaz. İşte orada mesela Chandra X ışını gözlenmesi devreye girdi. Chandra inanılmaz yüksek çözünürlüğüyle bu X ışını kaynağının tam yerini bir cerrah hassasiyetiyle belirledi. Motor odası burada dedi.
Konum tespiti.
Konum tespiti. NuSTAR teleskobuysa spektrumun daha sert, daha yüksek enerjili X ışınlarına baktı. Yani patlamanın en şiddetli anlarını yakaladı.
O da davulları çaldı o zaman.
Gibi ve tabii ki efsanevi Hubble Uzay Teleskobu.
O da olaya optik ve ultraviyole ışıkta bakarak bu patlamanın kara delik çevresindeki daha soğuk gaz bulutlarını nasıl etkilediğini, onları nasıl itip kaktığını gösterdi.
Çevresel etkileri yani.
Aynen. Yani biri patlamanın sıcaklığını, biri yerini, biri en şiddetli anını, diğeri de çevresel etkilerini ölçtü. Bu verileri birleştirdiğinde eline tek bir fotoğraf değil, üç boyutlu çok katmanlı bir film geçiyor.
İnanılmaz bir işbirliği. Yani eskiden alsa belki bir teleskop bir patlama görürdü, aylar sonra başka bir teleskobun verilerine bakılıp "Aa, burada da bir gariplik var" denirdi.
Kesinlikle.
Ama şimdi olay olurken izleyebiliyorlar. Bu gökyüzünü bir film gibi izleyebilmek demek.
Kesinlikle. Bu modern gökbilimin geldiği noktayı gösteriyor. Artık anlık, geçici kozmik olayları bile gerçek zamanlı olarak birden fazla duyu organıyla takip edebiliyoruz. Eskiden böyle bir patlama olurdu, biterdi ve biz aylar sonra verilere baktığımızda geçmişte burada bir şeyler olmuş derdik. Artık olay olurken canlı izliyoruz. Bu gökbilimde bir devrim.
Özetlemek gerekirse bize sağladığın bu zengin kaynaklar sayesinde şunu anladık. Gökbilimciler NGC 3783 galaksisinin merkezindeki bir kara deliğin Güneş'e benzer dev bir manyetik patlama yaşadığını ilk kez gerçek zamanlı olarak kaydetti.
Evet, ilk kez.
Bu olay saniyede 60 bin kilometre gibi akıl almaz bir hızla madde fırlattı ve bunun arkasındaki gücün uzun süredir düşünülen radyasyon basıncı değil, manyetik yeniden bağlanma olduğu anlaşıldı.
Hı hı.
Bu keşif, kara deliklerin sadece yutkunmadığını, aynı zamanda galaksilerini aktif olarak şekillendirdiğini gösteriyor ve bunu yaparken de sürekli bir esinti yerine ani ve şiddetli fırtınalar kullandığını ortaya koyuyor. Manyetik fırtınaların evrenin en güçlü mimarlarından biri olabileceğini öğrenmiş olduk.
Evet, kaynakların bize ne öğrendiğimizi çok net anlatıyor ama sana ve dinleyicimize zihninizde dönüp duracak kışkırtıcı bir soru bırakıyor.
Merakla bekliyorum.
Eğer bir kara delik, bir yıldızın manyetik davranışlarını bu kadar devasa bir ölçekte taklit edebiliyorsa, yıldızlara ait başka hangi gizli davranışları barındırıyor olabilir? Örneğin, bizim güneşimizin yaklaşık 11 yıllık aktivite döngüleri var, sakinleştiği ve maksimuma ulaşıp patlamalarla dolduğu dönemler.
Evet, güneş döngüsü.
Peki ya kara deliklerin de milyonlarca, hatta yüz milyonlarca yıla yayılan ve içinde bulundukları galaksinin ritmini belirleyen kendi öngörülebilir döngüleri olabilir mi?
Vay canına.
Belki de galaksiler merkezlerindeki bu devasa kalbin düzenli ama şiddetli atışlarıyla nefes alıp veriyordur. İşte bu üzerinde düşünmeye değer bir soru.
Haberin tamamı bizsiziz.com'da sizleri bekliyor. Paylaşarak yayılmasına katkı sağlayabilirsiniz.